Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdinin Gücü kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Gülkanat. Hepinize çok güzel bir gün dilerim. Bugün size Refah serisi yasalarından dördüncüsünü yani fikirler yasası konusunu anlatacağım. Bu konu hakkındaki tüm sorularınızı YouTube'da yorum bölümünden sorabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, dünya üzerinde herkese yetebilecek kadar zenginlik varken ekonomik verilere göre dünya üzerindeki toplam servetin %94'üne 1300 tane dolar milyarderi sahiptir. Geri kalan %6'lık kaynak için 7 milyar insan birbirleriyle savaşmaktadır. Dünyadaki en zengin 85 kişinin serveti dünya nüfusunun toplamının yarısının servetine eşittir. Dünya nüfusunun %85'i aylık 200 doların altında bir gelirle yaşamaktadır ve 1.2 milyar insan yani dünya nüfusunun %20'si günde 1 doların altında bir gelirle yaşamaktadır. Mahatma Gandhi fikirler yasasına uygun olarak şu cümleleri söylemiştir. Düşüncelerinize dikkat edin, duygularınıza dönüşür. Duygularınıza dikkat edin, davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerlerinize dönüşür. Değerlerinize dikkat edin, karakterinize dönüşür. Karakterinize dikkat edin, kaderinize dönüşür. Mutluluk veya mutsuzluğu insan kendi seçer. Bulunduğu anın kıymetini bilmek aynı zamanda şükretmeyi bilmektir. Zihninizdeki fakirlik ve yoksulluk kalıbını söküp atmadığınız müddetçe gerçek manada refah ve zenginliğe ulaşamazsınız. Zira zihninizin en derin yerlerinde saklı olan ve sizi derinden etkileyen fakirlik üzerine fikirleriniz olduğu müddetçe onun zıttı olan zenginlik olgusunu asla elde edemeyeceksiniz. Zaman, düşüncelerini doğru kullanmak suretiyle istediği hayatı inşa etme ve bunu yaşama zamanı. Olumlu ya da olumsuz her düşünce gerçekleşecek, her dilek yerine gelecek, bolluk bereket isteyenler zengin olacak, dileyen hayatının aşkını bulacak. Ahir zamanlarda arzu edilen dilekler için büyüler yapılır, dualar edilir, uykuya yatılır ve dilek ağaçlarına ipler bağlanırdı. Şimdi ise aydınlanma çağı ile gelinen noktada düşüncelerini değiştir, hayatın değişsin. Evren Allah'ın medarı iftiharıdır. Dünya üzerindeki her yerde bolluk vardır. Zenginlik dışarılarda bir yerlerden gelmez. Onu aramak zorunda değilsiniz. Hepsi tam burada çağırmanızı beklemektedir. Herkesin çokça var olan bolluk ve bereketi paylaşması mümkündür. Öyleyse neden daha azla yetinesiniz ki?
Hayata hangi pencereden bakıyorsunuz ve hayat size nasıl gözüküyor? Her şeyin başlangıcı aklın içindedir ve fikirler bilincin merkezidir. Sağlığınız, zekanız, finansal durumunuz hepsi dikkate aldığınız fikirler tarafından belirlenir. Yaşam olağanca hızıyla akıp giderken ona yetişebiliyor musunuz? Evren esnek, akıcı ve özdür. Ve bu öz onun bilincini kullanmayı öğrenmiş olan herkesin her zaman kullanımına hazırdır. Bunun farkına bir kez vardığınızda refahın gerçekleştirilmesi hususu yalnızca doğru fikirlerin geliştirilmesinden ibarettir. Dünyanın en harika mekanizmasına sahibiz. Bu mekanizmanın adı beyin. Dilediğini iste ve sana dönsün. Allah herkese yetecek kadar çok, hayal edilemeyecek kadar fazla bolluğu ve bereketi olan bir evren yarattı. Tek yapmanız gereken ilahi doğum hakkınız olan bolluk ve bereketin kapısını çalmaktır. Gerçekten istediğinizde tüm kapılar size açılır. Evren sizi olabildiğiniz kadar siz olmanız için bekliyor. Eğer gerçekten hayatınızda ilerlemeye hazırsanız hemen şimdi düşünce yapınızı ve fikirlerinizi gözden geçirin. İşe yaramayan negatif ve yanlış düşüncelerinizi yenileriyle değiştirin. Bu değişikliği sadece ekonomik konularda değil, sağlık, mutluluk, huzur, başarı ve ikili ilişkiler konusunda da yapmalısınız. Örneğin, birilerinin sizi kızdırdığından şikayet edip bir şey yapmıyorsanız, o kızgınlık duyduğunuz davranışı hayatınıza daha fazla çekersiniz. Hayatın size haksızlık yaptığına inanıyorsanız, çok daha fazla haksızlığa uğrarsınız. Ağzınızdan çıkan olumlu ya da olumsuz her sözün büyük bir gücü vardır. Evrensel yasa şikayetleri emir gibi algılar ve kişiye şikayet ettiği şeyi fazlasıyla geri verir. Düşünce yapını değiştir, hayatın değişsin. Şimdi hayatınızda değişiklik yapmak istediğiniz şeyleri bir kağıda yazın. Evinizi, arabanızı, işinizi vesaire birçok şeyi değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Bunları yazarken dikkat etmeniz gereken en önemli şeyi unutmayın. Ulaşılabilir hedefler koymalısınız. Uçuk, ulaşılmaz ve tabiat kanunlarına aykırı şeyleri yazmanızın bir faydası dokunmayacaktır. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz alışkanlıklarınız neler? Bunları da yine aynı şekilde somutlaştırarak kağıda yazınız. Bu yazdıklarınızı gerçekleştireceğinize inanmalısınız. Tüm bunları her gün görebileceğiniz bir yere asmanız şu an için yapabileceğiniz en önemli iş olacaktır. Böylece refah zihniyeti yasalarından üçüncüsü olan görselleştirme yasasının da gücünden faydalanmış olursunuz.
Peki sadece yazı basmakla iş bitiyor mu? Tabii ki hayır. İlk olarak bunları gerçekleştireceğinize dair koşulsuz bir inanç oluşturmalısınız. Ardından da hedeflerinize ulaşmak için kişisel hedef planlarınızı devreye sokmalısınız. Artık gelişime giden yolda sizi hiçbir şey durduramayacak. Hayata daima gelişim penceresinden bakın. Muhteşem kontrol mekanizmanız olan beyin kullanılmak için her an sizi bekliyor. Verdiğiniz emirler doğrultusunda harekete geçecek olan bu sisteme her zaman hayatınızı güzelleştirecek olumlu mesajlar yollayın. Unutmayın ki yaşam yalnızca size verilen bir şey değildir. Aynı zamanda sizden istenen bir şeydir. Düşünce yapınızı değiştirmediğiniz müddetçe hayatınız değişmeyecektir. Öyleyse şimdi düşüncelerinizi değiştirme zamanı. Değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda fikirler yasası konusu anlatılmıştır. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Eğer memnun kaldıysanız ücretsiz eğitimlerimize destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip yorum bırakabilirsiniz. Devam eden eğitimlerimizden haberdar olmak için de Şimdinin Gücü kanalımıza abone olabilirsiniz. Herkes şimdi faydalanabilsin diye ücretsiz ve sonuçları kanıtlanmış yeni alfa frekans ürünlerimizi iyi günlerde ve güvenle kullanmanız dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.